Arkadaşlar herkese merhaba, ben Merve, holistik terapistim. Kanada'da yaşıyorum. Sizlerle buluştuğum için, sizleri tanıdığım için çok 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 mutluyum. Bugün sizlere yaratım gerçekliğini ve ayna prensibini biraz açıklamak istiyorum. Harika bir gün gerçekten. Akşam üzeri şu anda yedi buçuk suları. Sunset'i izlemeye gittim ama sonra dayanamadım. <laughs> Eve geldim, işlerim var yapmam gereken. Ama bu arada size bir kısa bir içerik çekmek istedim. Bu anlatacağım konu çok önemli. O yüzden lütfen kalbinizi, ruhunuzu açarak beni dinleyin, rica ediyorum. Çünkü eminim içerisinde şu anda size hizmet eden, sizin gerçekliğinizde size faydası olacak bilinçler, bilgi seviyeleri, enerji formları mevcut. Zaten böyle bir şey olmasaydı şu anda bu videoya denk gelmezdiniz. Bu videoyu açıp izlemezdiniz. Çünkü şu anda her neyle rezone oluyorsanız hayatınızda onu yaşıyorsunuz, o gerçekliği yaşıyorsunuz ve ihtiyacınız olan şeyler size sunuluyor. Bazen istediğiniz şeyler o yüzden sunulmuyor. Çünkü almanız gereken, öğrenmeniz gereken dersleri önce almanız gerektiği için farklı deneyimler sunuluyor. O deneyimleri görür, oradaki dersleri alabilirseniz eğer döngülerden çıkıyor, kurtuluyor ve yeni gerçeklikler ve yeni insanlar ve yeni yaşam formları ve bolluk, bereket yaşayabiliyorsunuz. Döngülerden kurtulmanın tek yolu da bu zaten. Neyse, içeriye hemen başlayalım. Çok fazla oyalanmadan, <laughs> yoksa giriş her zaman uzun sürüyor. Hayatımızda hep olmasını istediğimiz şeyleri dışarıdan kaynaklı olarak hissediyoruz ya, bir şey olacak ve biz zengin olacağız. Biri gelecek, aşık olacağız. Bir doktor gelecek ve bana şifa verecek. Bir ilaç verecek ve her şey geçecek, her şeyi unutacağım. Yani başıma ne gelirse gelsin, mucizevi olaylar olacak olan, istediğim şeyleri elde etmemi sağlayacak olan gerçeklik dışarıdan içeriye açılan bir gerçeklik. Yani bu pencere açık ama bu pencerede mucize, çözüm dışarıdan bekleniyor. Dışarıdan bir şey gelecek ve içeridekini kurtaracak. Ama gerçeklikte olan ise tam tersi. Yani sen içerideki olarak içeridekini kurtaracaksın. Bunun başka hiçbir yolu yok. Bütün yaratım bu şekilde gerçekleşiyor. Sen şu anda içinde ne hissediyor, düşünüyorsan ve inanışların nasılsa gerçekliğinde de onu yaşıyorsun. Bu kadar basit. Bunu söylemesi çok basit ama üzerinde çalışırken yol, yolculuk biraz meşakkatli. Neden? Çünkü disiplin istiyor. Çoğu insan vazgeçiyor. Konuların üzerinde çalışırken, gölge çalışmaları yaparken, kendi inanışlarını fark ederken vazgeçiyor aslında.
Çünkü yoruluyor. Çünkü bazı gerçekliklerle yüzleşecek cesareti bulamıyor bazen. Ve vazgeçiyor. Yine eskiden gelmiş olan imkansız olmuyor, olmayacak, istediklerim bana verilmiyor. İnanışları altına odun atıyor ve kişi vazgeçiyor. Ama birazcık daha kalsa, birazcık daha o alanda çalışmaya devam etse, hayatında meydana gelen küçük mucizeleri, değişimleri de gözlemleyerek hayatında ne kadar büyük farklılıklar yaratabileceğini görecek. Bakın, sürekli size öz kimlik algısından bahsediyorum. İnsanın kendini nasıl gördüğünden. Dışarı çıkın. Ama önce iki olayı karşılaştıralım. Dışarı çıkmadan önce ilk gün aynanın karşısına geçin ve kendinize bakın. Bitkinsiniz, yorgunsunuz, saçınızı bile yapmamışsınız. Aynanın karşısında bezmiş bir insan görüyorsunuz. Değil hayattan istediklerini almak, şu an var olan süreci bile sürdürmekte zorlanan biri. Bu insan dışarı çıktığında bu insanın yaydığı enerjiyle sizce hayatına çekebileceği gerçeklikler nasıl olur? Diğer halinizi göz önüne alalım. Bu haliniz ise her gün kendine yatırım yapan, evet, hayatında zorlu deneyimler yaşayan, bazen yorgun uyuyan, bazen yorulan ama mutsuz olduğu zamanlarda, yorgun olduğu zamanlarda dahi vazgeçmeyen, vazgeçtiği zaman anlık geri dönebilen, dinlendikten sonra tekrar dönebilen, aynanın karşısında kendine bakıyor. Evet, umudumuz hala var, değişim var ve bu benden kaynaklı diyor. Ve her gün kendine bu gerçeği fısıldıyor. Her gün kendine olmasını istediği şeyleri fısıldıyor. O gerçekliği hayatında, aynanın karşısında yaratıyor. Ve o insan dışarı çıktığında o insanın hayata bakış açısı, umudu ve beklentisi. Assumption of Love. Neville Goddard'ı hiç duydunuz mu bilmiyorum. Çok büyük bir felsefeci. Ve hissetmeyle ilgili çok güzel kitapları var. Şuraya bırakıyorum okumak isterseniz. Yaratımı ancak ve ancak düşüncelerimize ve inanışlarımızla yapabileceğimizi, yaratımın gücünü ise belirleyenin hislerimiz olduğunu söylüyor. Yani siz hislerinizle yaratım yapıyorsunuz. Siz olumsuz zihninize bir düşünce geldiğinde korku, kaygı, endişeyle, bu hislerle yoğrulurken gün içinde bu hisleri regüle edemezken yaratımı başlatıyorsunuz aslında. Ve aksilikler meydana geliyor. Park bulamıyorsunuz, trafikte tartışıyorsunuz, sıraya giriyorsunuz, gideceğiniz yer kapanmış oluyor, beklediğiniz bir haber gelmiyor. Sanki negatifler, bütün negatif olaylar birbirini kovalıyor. Hani derler ya, üzerimde bir terslik var.
Ya bu tamamen sizin uyumlandığınız frekansın seviyesiyle alakalı bir durum. İnanılmaz, yani üst üste olumsuzluklar çekersiniz. Ama bazı günler, bakın bazı, ben şunu demiyorum, her gün çok yüksek olacaksınız, işte çok mutlu olacaksınız, her güne mutlu. Şu an öyle olmayabilir, öyle hissetmeye de bilirsiniz. Öyle hissetmediğiniz için kendinizi suçlamayın. Ben size diyorum ki, bazen kırgın olduğunda, mutsuz olduğunda, umudunu kaybettiğinde bile sabah uyandın ya, var ya yani hiç halim kalmadı artık dedin yani. O gün bile, o gün bile ayağa kalkıp saçını yapmak, yüzünü yıkamak, dişlerini fırçalamak, günlük rutinlerine devam ettirebilmek. Küçük bir yürüyüş, yarım saatlik bir yürüyüş. Olmasını istediğin şeylere odaklanamıyorsan bile hayatının belli bir düzende, ritminde devam etmesini sağlıyor olmak. Çok yorulduysan biraz dinlenmek, kendine alan açmak, şefkat göstermek. Seni tekrardan düzenine sokacak olan şey. Ve şunu söyleyeyim, başarılı olan insanlar mutsuz olduğu zamanlarda da, kendini çaresiz hissettiği zamanlarda da hedeflerini, hayallerini bırakmayan, arkasından peşinden giden insanlar. Bu bir gerçek. Bu çok doğal. Yorgun hissetmek, bazen vazgeçmek, e, olumsuz duyguların işte seni bir şekilde etkiliyor olması, gününü etkiliyor olması, bunlar normal. Çünkü zihnin görevi bu zaten. Zihin sana bunları yaşatıyor, hisset-, hissettiriyor. Her gün kendi üzerine çalışma alışkanlığı geliştirmek, olumsuz düşünceler geldiğinde zihninle, olumlu bir dilde bilişsel çarpıtmalarını düzelterek konuşabilme kabiliyeti geliştirmek, illüzyonu görmek seni özgürleştirecek olan şey. Aklınıza olumsuz bir düşünce geldiğinde kendinize onun tersini söyleyin. Onu çürütecek elinizdeki verileri ve dataları kullanarak o zehirli altında hangi duygular varsa, utanç, suçluluk, değersizlik, nereden geliyorsa o, o da artık onu şefkatle kabul edip oraya şefkat gösterip seni görüyorum, duyuyorum diyerek onun oradaki zehrini, onun oradaki sisini yok edebilirsiniz. Ve şunu söyleyeyim, bunu yapmayı öğrendiğinizde o anlık mood swings'ler var ya, mod değişiklikleri. Ya bir anda çöktüm, kendimi çok kötü hissediyorum. Bir düşünce gelir, yüzü değişmiştir. Ne oldu canım? Hayır, iyiyim. Dışarı yansıyor. Düşündüklerin dışarı yansıyor. Yansıyor, karşıdaki seni görüyor. Bazen bakarsınız kişinin yüzü o kadar karış-, karışıktır ki derler ki şeytan görmüş gibi oldum onu görünce.
Çünkü olumsuz duygular, düşünceler, ne kadar düşük titreşimli varlıklar varsa onları alana çeker. Ve size ve size şeytan fısıldar. Duymak istemediğiniz şeylere fısıldar. Gerçeği fısıldamaz. Bakın, gerçek yaratıcının sevgisidir. Gerçek sizin kalbinize sevinç, ferahlık, neşe verir. İllüzyon ise, manipülasyon ise, zihnin oyunları ise, Matrix ise sizin içinizi karartır. Sizi içten içe zehirler ve bunu sinsice yapar. Anlık bir anlık gelen düşünce, duygu durumu değişikliği, bir his, nedensiz iç karartısı farklı formlarda kendini sunar. Ama eğer siz illüzyonu idrak ede- ederseniz, illüzyonda olduğunuzu idrak ederseniz, her zaman kendinize gerçeği söyleme, gerçeği söyleme zorunluluğunu, gerçeği söyleme gerekliliğini bildiğiniz için onu anda çok hızlı bir şekilde dönüştürebilirsiniz. Bu tamamen holistik bir yaklaşım. Bu tamamen transforme etmek. Her gelen duygu, her gelen düşünce doğru değil. Kulak vermeyin. Görün, duygu yüklemek zorunda bile değilsiniz bazen. Gönderin. Dediğim gibi gerekiyorsa, güçlüyse, tekrar eden döngüsel bir düşünce ise yerine olumlu inanışla, duyguyla, düşünceyle değiştirin. Ve bütün günlük hayatınızı bu formda, bu pratiklerle devam ettirin. Hayatınızın nasıl değiştiğine siz bile inanamayacaksınız. Burası Mental the Universe. Her şey düşünce formunda başlıyor, duyguya dönüşüyor. Sonra aksiyon olarak, gerçeklik olarak karşınızda ayna prensibiyle görüyor ve yaşıyorsunuz. O yüzden hayatınızda olmasını istediğiniz şeyleri sadece düşünce formunda var ederek, sonra o düşünce formlarına olumlu, yükseltici duygular yükleyerek ve bunu düzenli tekrarlarla yaparak hayatınızda farklı gerçeklikleri tezahür ettirebilirsiniz. Düşündüğünüz insanlar sizi neden ararlar? Neden hep hissettiğiniz şeyler başınıza gelir? Korktuklarınız başınıza gelir. Bir düşünün lütfen. Benim yaratım şeyim yok, yeteneğim yok. Gerçekten ben bilmiyorum, benim sezgilerim kapalı. Ben nasıl yaratım? Sen zaten yaratıcısın. Sen zaten her gün yaratıyorsun. Ama ne yarattığını bilmiyorsun. Bilinçsiz bir şekilde her gün hayatını zaten yaratıyorsun. Ama bu yaratıma dönüp baktığında mutsuz oluyorsun. Çünkü bu yaratım senin bilinçli yaptığın bir yaratım değil, bilinçaltının yaptığı bir yaratım.
Ve sen gücünü eline alarak bu illüzyonları, manipülasyonları görerek hem zihninin hem kolektifte dönen oyunların, inanışların, enerji formlarının bilincinde olarak kendi gerçekliğini, kendi mucizeni aktif edebilirsin. Kendine inanman gerekiyor. Kendine inanma pratikleri yap. Yürüyüşünü değiştir. Aynanın karşısına baktığında kendinle konuşmalarını değiştir. Gün içinde balkona çıktın, sabah uyandın, esniyorsun, spora gittin, buhar odasındasın. Ne bileyim işte hamamdasın. Konuşmaları yap kendine. Nasıl evrenin sana şansla baktığını, nasıl şanslı, nasıl böyle bu kadar şanslı olmayı başardım ben. İstediğin şeyleri olduğunu hissederek, lan bunu nasıl başardım, bu nasıl gerçek oldu, inanılmaz mutluyum. Bu illüzyonik delusional gelebilir ilk başta. Hani olmayan bir şeyleri olmuş gibi düşünmek bana kendimi deli gibi hissettiriyor. Olmaz, olmayan şeyleri olmuş gibi gün içinde bin kere hissediyorsun. Korkulara gelince onlar da yok. Ama olmuş gibi kafanda sürekli onları yaratıyorsun. O zaman deli olmuyorsun da niye güzel şeyleri düşünürken deli olasın? Değil mi? Eğer böyle bir delilik varsa da bu çok güzel bir delilik. <laughs> Kendine bu deliliği armağan et. Ben o zaman deliyim. <laughs> Ay, sizi çok seviyorum ya. Sizi çok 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 seviyorum. Mutlu olmanızı istiyorum. Hep birlikte mutlu olmayı hak ediyoruz. Arkadaşlar, birebir özel seanslar almak istiyorsanız, benimle birlikte çalışmak istiyorsanız aşağıda bıraktığım linkten randevu olarak bana ulaşabilirsiniz. Ben her zaman sizi destekliyorum. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Sizi çok seviyorum.